Dört arkadaş, her şey normal bir gece gibi başlamıştı. Kahkahalar, şakalar, eee, ta ki o gelene kadar tanımsız kullanıcı. Biliyorsunuz hani şu internetin karanlık köşelerinde dolaşan, kimliği belirsiz silüetler. Birdenbire her şey sustu. Müzik kesildi, neşe dondu ve geriye sadece buz gibi bir sessizlik kaldı. O an anladık, bu gece diğerlerinden farklı olacaktı. Ekranda aniden Deniz'in korku dolu yüzü belirdi. Gözleri fal taşı gibi açılmış, sanki bir hayalet görmüş gibiydi. Sonra ekranda tek bir isim yazdı: Gizem. Bu isimle birlikte yıllar önce unuttuğumuzu sandığımız o utanç verici, eski zorbalık videosu bir anlığına görünüp kayboldu. O ölmüş olmalıydı. Evet, öyleydi ya da biz öyle sanıyorduk. İnternetin derinliklerinden gelen bu ses, geçmişin asla gerçekten ölmediğini kanıtlar gibiydi. Ve sonra o yüz, Gizem'in öfkeyle çürümüş yüzü tüm ekranı kapladı. Görüntü bozuldu, parazitlendi. Metalik, korkunç bir yankıyla tek bir cümle duyuldu. Hesap vakti. O an anladık ki bu sadece bir şaka değildi. Geçmiş intikam için geri dönmüştü ve bizimle yüzleşmek istiyordu. Artık kaçacak hiçbir yerimiz yoktu. Ekranın ardındaki bu kabus hepimizi tek tek bulacaktı. Panik başladı. Her şey o kadar hızlı oldu ki. Ece'nin odasından gelen o keskin çığlığı duyduk. Ardından penceresi karardı. Ekranda "BAĞLANTI KOPTU" yazısı belirdi. Ece gitmişti. Mert çaresizce klavyesine vuruyor. Bir çıkış yolu arıyordu ama nafile. Tuşların sesi korkumuzun ritmi gibiydi. Teker teker kopuyorduk. Bu dijital kabustan kurtulmanın bir yolu yoktu. Tanımsız kullanıcı, yani Gizem, bizi avlıyordu ve sıradaki kim olacaktı bilmiyorduk. Sonra o korkunç yüz tekrar belirdi. Ekranın köşesinden kan damlıyordu sanki. Ve o son, tehditkar fısıltı kulaklarımızda sonsuza dek çınlayacak gibiydi. Asla çevrim dışı olamazsınız. Evet, doğruydu. Bu lanetten çıkış yoktu. İnternete bir kere girdiğinizde sonsuza dek orada kalırsınız. Silseniz bile iziniz kalır. Unutsanız bile birileri hatırlar. Ve bazen geçmişiniz sizi bulur. Hem de en acımasız şekilde. Sonra ekran karardı. Ama karanlığın içinde bir anlığına kaybolan o yüzü gördük. Biliyorduk, bu daha başlangıçtı. Bu hikaye dijital ayak izlerimizin ne kadar kalıcı ve tehlikeli olabileceğini gösteriyor. Paylaştığınız bir fotoğraf, attığınız bir yorum, yıllar sonra hiç beklemediğiniz bir anda karşınıza çıkabilir. Unutmayın, internet unutmuyor. Bu yüzden her zaman dikkatli olun. Bu tür gerilim dolu ve düşündürücü hikayeleri seviyorsanız, daha fazlası için kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.